Bir 8 Mart daha geldi çattı. Dünya Kadınlar Günü diye kutlanıyor. Hediyeler havada uçuşuyor. Gördüğünüz her kadına çiçek vermeniz, bir hediyeler almanız, yağlamanız, yıkamanız, pamuklara sarmanız size öğütleniyor. Bakalım 8 Mart Kadınlar Günü neymiş ve gerçekten kutlanması gereken bir gün müymüş? Onu inceleyelim bu sefer. Kızıl Sırlar'dan Zeynel Cem Demirhan. Beğenmeyi, abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayalım. Efendim, Kadınlar Günü nereden çıktı? 8 Mart 1857 tarihinde Amerika'da bir tekstil fabrikasında hak arama özgürlüğü için, sendikal haklar için eylem yapan bir grup kadın işçi polis tarafından barikat kurularak fabrikaya hapsediliyor ve o arada çıkan yangın esnasında yanlış hatırlamıyorsam 127 tane kadın işçi hakkın rahmetine kavuşuyor. Temelinde bu yatıyor. Daha sonra 1908-1909 yıllarında Amerika'daki sosyalist hareketler tarafından ve sendikal hareket tarafından anılmaya başlanıyor. Daha sonrasında 1917'deki Bolşevik devriminden sonra Sovyet Sosyalistler Cumhuriyeti'nde Kadınlar Günü tatil olarak etkinliklerle, coşkuyla kutlanıyor. Neden? Hareket sosyalistler tarafından, feminizm sosyalist bir harekettir. Sosyalist ve komünistler tarafından sahiplenmiş bir harekettir. Daha sonrasında Amerika Birleşik Devletleri'nde feminist 3. dalganın hızlandığı 1960'ların sonu 1970'ler boyunca Kadınlar Günü Birleşmiş Milletler eliyle kutlanmaya başlıyor ve 1977'de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu bir tavsiye kararı yayınlıyor ve bütün üye ülkelerin 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü bir şekil anmasını ve kutlamasını istiyor. Ve konuyu tamamen böyle eşitlik mücadelesi, mağdur kadınlar, çalışan kadınlar diye kadın mağduriyeti üzerine kurulan bir gün haline geliyor. Bu konudaki görüşlerimiz ne? Kardeşlerim, bir kere yani kadınlar günü, erkekler günü, kediler günü, köpekler günü, işte böcekler günü, çiçekler günü, bilmem ne günü diye bu kadar genel bir cinsin günü olmaz. Bu kadar genel bir cinsin günü olduğunuz zaman bilin ki size ya bir siyasi ideoloji pazarlanıyor ya da size bir mal, bir hizmet, bir şeyler satılarak ekonomik bir canlandırılma talep ediliyor. Dolayısıyla Kadınlar Günü diye bir gün, keza Erkekler Günü diye bir gün olmaz. Niye? Dünyanın yarısı kadın, yarısı erkek. 4.2,5 milyar kadın var 8,5 milyarlık dünyada. Bir o kadar da erkek var. Neyin gününü kutlayacağız? Yani saçmalığın daniskasıdır. Bugün tamamen size önce siyasi bir ideolojinin pazarlanmasıydı. Şu anda tüketimi artırmaya yönelik belirli bir cinsi mutlu etmeye, memnun etmeye ve erkeklerin de cebini söğüşlemeye, hani cebinden parasını almaya yönelik bir gün haline gelmiştir. O yüzden baştan söyleyeyim, saçmalığın daniskasıdır. Peki nasıl böyle oldu?
Bakın, gelişime bakın. Size daha önce kitabımda da söyledim. Her zaman söylüyorum. Feminizm dediğin hareket siyasi bir harekettir. Sosyalizmin alt hareketlerinden, fraksiyonlarından birisidir. Kadın cinsi kolektiftir. Kolektif bilince sahip olan cins sosyalist davranmaktadır. Aslında feminizm siyasi bir harekettir. Peki şu anda bu feminizm sosyalizmin alt dalı olarak bütün kapitalist liberal batılı dünyada nasıl bu kadar egemen? Feminizmi sermaye önce İkinci Dünya Savaşı zamanında keşfetmiştir. Yani erkekler askere gitmişken, patır patır ölüyorken fabrikalarda çalışacak işçi kalmadığı için kadınları çalıştırmaya başlamıştır. Ve kadınların iş gücüne katılımının etkisini görünce o evet bu sistemi değiştirelim, kadınları çalışır halde tutalım, emeklerinden faydalanalım demiştir sermaye grupları. Ve bunu yapabilmek için de feminizmi kullanmışlardır. Ve kadınlara güçlü olmayı, bir güç odağı haline gelmeyi ve çalışmayı bir idea olarak pazarlayıp aslında iş gücü haline getirmiştir. Yani sermayenin kölesi haline getirmiştir. Bununla da yetinmemiş, hareketin güçlenmesiyle birlikte 1970'lerde güçlü kadın ideasını ortaya atmış ve kadını güçlendirelim demiş, daha çok çalıştıralım, iş gücü artsın, üretim artsın, tüketim artsın demiş. Sonra kadın güçlendikçe kadının duygusal beyniyle aldığı kararların tüketime daha da körüklediğini görüp erkekleri zayıflatalım. Yani kadını daha da güçlendirelim ve hane halkında tüketim kararlarını kadınlar versin yolunda ilerlemiştir. Bakın 1970'lerin, 80'lerin reklam, hatta 90'ların ve 2000'lerin reklam ve pazarlama stratejilerini inceleyin. Bütün stratejiler kadına pazarlanmak üzere oluşturulmuş. Hatta bunun zirvesi çok protesto yedi. Gillette'in, ki erkek markasının Gillette'tir, <laughs> yani erkekler tıraş olur. Reklam filminde ezik büzük erkeklerle feminist kadınlar, feminist bir yönetmen tarafından saçma bir reklam yapacak hale gelmiştir. İşte konu tamamen para ve tüketim konusu. Şu anda biz Kadınlar Günü'nü neden kutluyoruz? Kadınlar Günü'nün kutlanacak bir tarafım var. Kadınlar eskisi gibi mağdur mu? Kadınlar eskisi gibi sıkıntı çekiyorlar mı? Bakın bir kere zaten çıkışında da sıkıntı var. Evet, 8 Mart 1857 tarihinde hayatlarını kaybeden işte 126-127 kaç tane ise işçi kadın kardeşimize Allah rahmet eylesin. Hak mücadelesi yolunda hayatını kaybedecek kadar değerli insanlar, hayatını feda edebilecek kadar ve onların sayesinde insanlar Bazı hakları elde etmiş o tür insanların sayesinde. Ama bu hak mücadelesi egemenlere karşı, sermayeye karşı, kapitalizme karşı tarih boyunca olmuştur. Yani istatistikleri bilmiyorum kaç kişi bu uğurda hayatını kaybetti ama örneklemek gerekirse bu uğurda hayatını 1000 tane kadın kardeşimiz kaybettiyse hak mücadelesi uğruna belki 50 bin tane, belki 100 bin tane erkek kardeşimiz hayatını kaybetti. Peki neden biz bu erkekler gününde hak mücadelesi uğruna hayatını kaybeden erkekleri anmıyoruz da Kadınlar Günü diyerek coşkuyla ve bütün dünyada kutluyoruz? İşte o aleyhine mücadele ettikleri, uğruna hak almak üzere mücadele ettikleri sermaye grupları var ya, işte esas şeytanlar. O şeytanlar bu hak mücadelesini bile paraya çevirme, siyasetin ve ticaretin sujesi haline getirmeyi başarıyorlar. Dolayısıyla Kadınlar Günü diye bir gün olmaz. Zira Erkekler Günü de olmaz arkadaşlar. Bir ikincisi, şu anda kadınlar gerçekten mağdur mu? Kadın hakları uğruna mücadele ediyorlar. Her tarafta bir söylem, kadın mağduriyeti, kadın mağdurdur, kadını koruyalım, kadını şöyle yapalım, kadın, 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 kadın. Böyle cinnet geçirene kadar kadın konuşuyor herkes. Şimdi bakalım bunların mağduriyet konusunu. Ya arkadaşlar, eşit işe eşit ücret mücadelesi yapıyoruz diyorlar. Allah Allah, acaba kadınlar çalıştıkları zaman biz erkeklerle aynı işi yaptıkları zaman daha az mı para kazanıyorlar? Yoksa aynı parayı mı kazanıyorlar? Yoksa daha mı fazla kazanıyorlar? Bakın ben size çok net söylüyorum. Kadınların derdi çalışmadan eşit ücret almaktır. Daha az çalışarak, daha az emek harcayarak, bizim yaptığımız işi yapmadan aynı parayı kazanma kavgasındalar. Evet, bir zamanlar 1940'lı, 1950'li, 1920'li, 30'lu zamanlarda kadınlar çalıştıkları zaman erkek işçilerin belki yarısı kadar, belki üçte ikisi kadar ücret alıyorlardı ve ucuz iş gücü olarak kullanılıyorlardı ve o mücadeleyi o zaman veriyorlardı. Ama şu an günümüzde kadınlar çalışıp erkeklerle aynı işi yaptığı zaman bununla alakalı çeşitli çalışmalar ve istatistikler var. Erkeklerden daha fazla kazanıyorlar. Kariyer basamaklarına bizden daha hızlı tırmanıyorlar. Yani buradaki kadınların derdi eşit işe eşit ücret değil. Ha, bakarsanız tabii işte Vietnam gibi, Nepal gibi, bazı Latin Amerika ülkeleri gibi gelişmemiş 3. 4. dünya ülkelerinde kadınlar hala aynı sömürüye ve aynı mağduriyete sahip olabilirler. Ama Avrupa, ABD, Türkiye'de batılı bloktadır. Slav ülkeleri, eski Sovyetler, Rusya ve benzeri ülkeler. Bunların hiçbirisinde böyle bir kadın mağduriyeti yok kardeşlerim, boşa bağırıyorlar. Peki kadına şiddet, kadına şiddet. Evet, kadına şiddet göstermeyelim. Kadına şiddet hiç tasvip etmediğimiz, hiç istemediğimiz bir şey. Hani hiçbir şekilde tasvip edilecek bir şey. Ama problem kadına şiddet problemi değil. Yani Problem, şiddet problemi var. Yani erkekler erkeklere de şiddet uyguluyor. Üstüne üstelik kadınlar erkeklere de şiddet uyguluyor. Bakın geçen sene bir olay oldu. Doğru dürüst haber bile olmadı. Sadece birkaç gazetede ufak haber olarak geçti. Hem de bunu yapanlar hakim bir karı koca. Kadın önce kocasını bıçaklıyor. Bıçakladıktan sonra üzerine yağ döküyor. Yağ döktükten sonra da camdan aşağıya atıyor. Kadın bunları yapmayı başarıyor. Artık hani nasıl başardığını bilmiyorum. Ve adam rahmetli oluyor. Şimdi normal benzeri bir olay hani bir kadının başına gelse bütün medya, bütün toplum ayaklanır. Ama bir erkeğin başına geldiği zaman kimsenin umrunda olmuyor. Ve artı erkek şiddetine maruz kalan 10 tane kadın varsa ben size söyleyeyim, erkek şiddetine maruz kalan 1000 tane erkek var. Şimdi bizdeki sorun şiddet sorunu. Şiddete karşıyız. Yani hayvana da şiddete karşıyız. Kadına da şiddete karşıyız. Erkeğe de şiddete karşıyız. Bu memleketin şiddet sorunu var. Peki sadece bir cins üzerine bir şiddet mağduriyeti yaratarak bir mağdur edebiyatı yapmanın alemi ne? Genel olarak şiddete karşı gelin birlik olalım, şiddeti önlemeye yönelik eğitim, işte kolluk kuvvetlerinin çalışması, yargılama faaliyetleri, infaz faaliyetleri, bunları elden geçirelim. Ama yok. Kadına şiddet neden? Ya kadın mağduriyeti satıyor, pazarlanıyor, televizyonlarda izleniyor, gazetelerde okunuyor, sosyal medyada paylaşılıyor. Ama erkeğe şiddet, ha öyle mi? Allah rahmet eylesin, geçmiş olsun. Olur böyle şeyler deyip geçiliyor. Peki kadınlar gerçekten ekonomik olarak da mağdur mu? Bakın bir banka, ismini vermeyeyim reklam olmasın. Şu anda memleketin geçtiği bu finansal kriz döneminde kadınlara yönelik sübvansiyonlu kredi veriyor. Finans işinden anlarım. O kadar güzel ki %40'a yakın yıllık faizi var. İlk 6 ayı hiç ödemesiz, 3 sene vadeli. Yani ballı börek, hiçbir şey yapmana gerek yok. Al parayı, dövize koy, para kazan. Ve bayağı 1 milyona kadar para veriliyor. Veya kalkınma ajansları projeler alır, hibeler, destekler verir. İşte kırsal kalkınmayı destekleme programları olur. Farklı farklı devletin bu tür sübvanse ettiği ekonomiyi canlandırmak ve bölgesel veya ulusal olarak bazı sektörleri, bazı işleri teşvik etmek üzere yaptığı bir sürü program var. Bakın hepsinde kadın ayrımcılığı vardır. Yani değerlendirirken mesela kalkınma ajansına verdiğiniz bir projeyi değerlendirirken o projeyi veren şirketin hakim ortağı veya müdürü kadınsa size o değerlendirme formunda sadece dişi olduğu için artı puan veriliyor. Ya böyle bir adaletsizlik var mı arkadaşlar? İşte yok mikro kredilerde, yok bilmem nelerde, onun desteğiydi, bunun desteğiydi. Allah yapıştır dur kadınlara parayı vesaire. Erkekler ölsün. Yani az önce bahsettiğim banka kredisinde yani erkek olarak gidin, ya kusura bakma kardeş, hani sana 2 katı faizle 3'te 1'i kadar parayı sadece bir sene vadeli ve bir ay sonra ödenecek şekilde verebilirim diyorlar. Yani şu anda demem o ki kadın mağduriyeti, kadın günü, işte kadın dayanışması, kadın, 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 kadın diye söylenen her şey Ya siyasi ya da ticari olarak bir pazarlama sujesi olarak kullanılan, satılan bir metadır. O yüzden Kadınlar Günü'nde gidip tanıdığınız, tanımadığınız kadınlara çiçek almanıza, kutlamanıza, mesaj atmanıza, yalaka olmanızı gerektirecek bir şey yok. Yani bizler, sizler bu bilinçte olmaya başlarsak hak etmediği bir önemi edinen bir cinsi hak ettiği yere zamanla getiririz diye düşünüyorum. Kızıl Sırlar'dan bu kadar. Her ne kadar hanım kardeşlerimizi kızdırsak da gerçekleri konuşmak, hakikati aramak, hakikati değerlendirmek bizim görevimiz, ödevimiz, boynumuzun borcudur. Herkese selamlar.